Sizlere, Çaycumalılara söz veriyorum. Çaycuma nasıl yönetiliyorsa Allah'ın izniyle Türkiye'yi de öyle yöneteceğiz. Barış içinde yöneteceğiz, barış. Huzur içinde yöneteceğiz, huzur. Beraber, birlikte ayrım yapmaksızın yöneteceğiz. Kucaklayarak, halkı kucaklayarak yöneteceğiz. Hiç kimseyi inancından, kimliğinden, yaşam tarzından ötürü ötekileştirmeyeceğiz. Bu topraklarda yaşayan herkesi kucaklayacağız. Biz milletin sesiyiz. Biz halkın sesiyiz. Biz Mustafa Kemal'in sesiyiz. Belediye başkanı arkadaşlarıma söyledim. Kullandığınız para sizin paranız değil, milletin parası. Yaptığınız her yatırımın hesabını millete verin. Harcadığınız her kuruşun hesabını millete verin. Yeni bir anlayışı, yeni bir demokrasi anlayışını birlikte en azından belediyelerden başlayarak bunu anlatmaya çalışalım. Evet, yapıyoruz, çalışıyoruz, harcıyoruz. Belediye başkanlarımızın önüne engeller çıkarılıyor. Onlara yine şunu söyledim. Engel çıkaracaklar ama sakın ola ki şikayet etmeyin. Göreviniz engelleri aşmak ve halka hizmet etmektir. Onlar bütün engelleri aştılar ve halka hizmet etmeye devam ediyorlar. Bu nedenle belediye başkanlarımız bütün başarılarını yönettiğimiz bütün belediyelerde hayata geçiriyorlar. Şimdi sıra Türkiye'ye geldi. Türkiye yöneteceğiz. Millet İttifakı Türkiye'yi yönetecek. Beraber demokrasi içinde yöneteceğiz. Herkesi kucaklayarak yöneteceğiz. Halka, halktan topladığımız verginin, yani her kuruşun hesabını vereceğiz. Halkımızla helalleşeceğiz. Ama beşli çetelerle hesaplaşacağız. O ayrı bir şey. Yolsuzluk yapan, kul hakkı yiyeni gel seninle helalleşeceğiz demeyeceğiz. Onun hesabını soracağız. O nedenle biz halkımızı seviyoruz. Hangi görüşten, kimlikten, inançtan olursa olsun beraber yaşıyoruz. Aynı havayı teneffüs ediyoruz. Aynı bayrağın altındayız. Aynı vatandayız. Dolayısıyla birlikte bu ülkede huzur içinde yaşayacağız. Bunun örneğini mi istiyorsunuz? İşte Çaycuma bunun en güzel örneği. Türkiye'de bilsin, bütün dünyada bilsin. Böyle yöneteceğiz. Böyle yöneteceğiz ve yönetmeye de devam edeceğiz. O nedenle sıkıntılarınız var sevgili halkım, biliyorum.
Mutfaklarda yangın var. Bunu da çok iyi biliyorum. Gencecik evlatlarımız işsiz. Bunu da çok iyi biliyorum. Beşli çetelere çalışan bir iktidar var. Onu da çok iyi biliyorum. Bütün bunların hepsini çok iyi biliyorum. Sizden tek isteğim, asla ve asla umutsuzluğa kapılmayın. Bizim kitabımızda umutsuzluk yok. Umudu büyüteceğiz. Beraber, birlikte Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Bundan emin olmanızı isterim. Başkanımız bir şey daha söyledi. Liyakatten söz ettim. Belediyeyi yönetirken liyakate uydum. Devletin temeli adalettir. Devlet adaletle yönetilir. Devlet liyakatle yönetilir. İş ehline verilir. Eğer devleti adaletle yönetmezseniz, belediyeyi adaletle yönetmezseniz, belediyeyi liyakatle yönetmezseniz, ne kadar borç alırsanız alın, o belediyeyi yönetemezsiniz. Kaynakları israf edersiniz. O nedenle liyakat denen kavram çok ama çok önemlidir. Belediye başkanımız kimseye gidip el avuç açmadan Çaycuma'yı gerçekten de hepimizin imreneceği bir Çaycuma haline getirdi. Kendi kaynaklarıyla getirdi. Kendi imkanlarıyla getirdi. Ve harcadığı her kuruşun hesabını da Çaycumalılara verdi. O nedenle sizler onu seçtiniz, o da bunun hesabını sizlere veriyor. Geldim, bereketli bir hava, güzel bir hava, yağmurumuz yağıyor, bereketimiz bol olsun, bereket tarlada olsun, manavda olsun, esnafta olsun, sanayide olsun, evlerde olsun, mutfaklarda olsun, her yer bereketli olsun. Biz bereketten yanayız, sevgiden yanayız, kucaklaşmaktan yanayız, ayrımcılığa karşı çıkacağız ve bu güzel ülkeyi birlikte yöneteceğiz. Yönetmeye hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Sandık gelecek, büyük bir sabırla sandığa gideceğiz. Oyumuzu kullanırken elimizi vicdanımıza koyup oyumuzu kullanacağız. Dolayısıyla hiç kimse endişe etmesin. Geliyor, gelmek var. Kimse endişe etmesin. Teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim isterseniz öncelikle programımızın bu bölümünde bu dev eserin mimarı Mustafa Girgin, Mimar Mustafa Girgin'e plaketini vereceğiz. Sayın mimarımızı buraya davet ediyorum lütfen.
Türkiye Cumhuriyeti Çaycuma Belediye Binası'nın mimarı Mustafa Girgin'e plaketini takdim ediyoruz. Çaycumalı kendisi ve hiçbir kuruş almadan bu belediyenin mimarisini gerçekleştirdi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Hemen buraya şimdi Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Hakan Yeşil'i davet ediyorum. Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na madenci heykelini takdim edecekler. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hakan Yeşil'e. Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na madenci heykelini takdim ediyor. Efendim şimdi Çaycumalılara bir sürprizimiz var. Çaycumalılar da bilmiyor. Belediye Başkanımız Bülent Kantarcı size Çaycuma kartını takdim edecek. Çaycumalılara hayırlı uğurlu olsun efendim. Bundan sonra ben başkanıma onu vereceğim.
Değerli dostlar, Ankara Büyükşehir Belediyesi ile Genel Başkanımız bizi kardeş yaptı. Sayın Mansur Yavaş'a buradan selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyorum. Değerli başkanımız Ankara Başkent kartı gönderdi Çaycuma'ya. Başkent kartı ve ilk kartı temsilen Sayın Genel Başkanıma armağan ediyorum. Bu kartla normal kredi kartı gibi olacak ama bir sürü ekstrası var, anlatırım ben size sonra.
Arkadaşlar bunu da alabilir misiniz? Efendim şimdi son olarak Belediye Başkanımız Bülent Kantarcı'nın günün anısına size takdim etmek istediği Hilye-i Şerif'i takdim edecek. Arkadaşlarımız yardımcı olurlar lütfen. Çaycuma Belediye Başkanımız Bülent Kantarcı anısına Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na Hilye-i Şerif'i takdim ediyor. Çok teşekkür ediyoruz.